Evet, Levent Tüzemen hafta içinde bu açıklamaları yapmıştı ki tüm bu açıklamaların üstüne de yine aynı kadroyla çıktı Okan Buruk, Okan Hoca. Kafasındaki 11 buydu. Bunu denemek istedi ve denedi.
Bak,
Karşılığını nasıl aldı?
Medyadan etkilendi demek.
bizim burada sakalımız uzun olmadığı için yani medyadan, sosyal medyadan, haberlerden etkilenmiş bir teknik direktör.
Sosyal medyadan.
Galatasaray Teknik Direktörü bildiğini okur. Ben ne dedim? Kayseri rotasyon yapılacak bir deplasman değil. Zor bir deplasman. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Ya buna gitmene gerek yok. Adana'da, Trabzon deplasmanlarında galibiyeti kaçırdın. Doğru mu? Topu kaleye atamadın. Mertens karşı karşıya atamadı Trabzon'da. Aynı Mertens Adana Demirspor maçında karşı karşıya atamadı. Kerem orada golü atamadı. Adana'da yine golü atamadı. Gomis golü atamadı Trabzon'da. Adana'da yine kaçırdı. Bir şey söylemeye çalışıyorum. Senin bu takım üzerinde oynama. Bakın Okan Hoca'ya şuradan bir şey söyleyeceğim. Galatasaray'ın teknik direktörü maç sonunda taraftarlarımız bize güvensin demez. Bir güvensizlik mi yaşıyorsun? O zaman Galatasaray yönetme. Güvensizsen yönetme. Güven tazelemek istiyorsan yönetme. Kusura bakma, bu bir. İkincisi, Jorge Jesus hiçbir oyuncuya aman alınır, oynatmayayım, aman darılır, aman küser politikası uygulamıyor. João Pedro da kulübede oturuyor. Batshuayi de kulübede oturuyor. Yalan mı? Oturuyor, İrfan Can da kulübede oturuyor. Crespo da kulübede oturuyor. Emre Mor da oturuyor.
Valencia'da oturuyor.
Valencia'da oturuyor. Bravo, doğru söylüyorsun. Senin bu oyunun tercihin çalışılmadan yapılmış bir tercihtir. Mata'yı oynatırken Mertens oynatma tercihin tamamen Mertens alınmasın diye aldığım bir karardır. Küsmesin diye aldığım bir karardır. Ya yıllarca 4 yıl Galatasaray'da şampiyon oldun sen ya. Kazımcan'la Mertens Kayserispor defansının sağ tarafına tehdit oldun maç boyu. Zaten kağıt üzerinde olamazdı ki. Mertens geri gelmeyen bir adam. Mertens eski çabuklukta değil. Sağından atar, solundan atar diye değil. Geçecek bir oyuncu değil. Ama sen Kerem'le oynasaydın oraya tehdit olur. Ramazan'la Onur bu kadar rahat gelemezlerdi. Niye göre Kerem'i kesti? Sosyal medyanın baskısına göre, medyanın baskısına göre uydurulmuş bu algı operasyonlarına kafa yoruyorsun ya. Galatasaray'ın hocası bir takımı yönetirken ceketini yere atmaz. Ceketini yere atmaz, kusura bakma. Öfke saçmaz. Bir kenarda da oyuncuya bağırıyorsun. Hata senin. Bu kadronun, bu yenilginin baş sorumlusu sensin. Bu kötü oyunun baş sorumlusu sensin Okan Hoca. Hiç kusura bakma. Sen taraftardan, camiadan güven istiyorsan bu güveni icraatınla elde edeceksin. Nedir onun adı? Konuşarak etmeyeceksin bu güveni. Bu kadar net. Önünde Jorge Jesus var. Bir bak ya. Yardımcın yetmiyorsa yardımcı al.
Yardımcın yetmiyorsa yardımcı al. Akıl üretemiyorsa yardımcın, akıllı adam al yanına. Böyle olabilir mi ya? Kime uydun da bu rotasyonu yaptın? Soruyorum. Son dakikada Kerem'i sokuyorsun. Madem sokacaktın kafada oynatsaydın. Sen bu kadroyu Dubois ile sol bek oynasaydın, hiç yerli kadroda takılmadan Kerem, Yunus, Yunus'un yerine atıyorum ben Barış Alper, hadi oynatsaydın, birini tutsaydın, soruyorum sana. Bu Galatasaray takım bundan daha iyi oynardı. Bütün takımın hafıza kartını bozdun ya. Sezon başından beri Oliveira. Daha oyunun 15. dakikasında Galatasaray takımının rakip sol taraftan etkili olamayacağını gördük. Atak yapamadığını gördük. Büyük hocalık 15. dakikada ortaya çıkar. Abdullah Avcı'dan bunun izlerini gördük hep. Erken değişikliklerle oyuna ortak olduğu maçlara tanık olduk.
Orta sahada da top yapamadı Galatasaray.
Evet, yapamadı.
Mitchell, Torreira ikilisi orada top tutamadı sanki.
Sosyal medyadan etkilenmez. Galatasaray yönetimine de söylüyorum. Sayın Erden Timur'a da söylüyorum. Ya bu Galatasaray VAR'da hakları çiğneniyor. Takımı burada yalnız bırakıyorsunuz Florya'da Okan Buruk'u tek başına. Ya size kimse konuşmayın dedi de görünmez olmayın demedi ya kimse. Görünmez gibi davranıyorsunuz ya. Çıkın bunları Galatasaray'ın haklarını savunun ya. Milyon euro takımlar yaptınız. Bu takım burada yaparken bak ne diyor şeyin başkanı, bunu konuşacaksınız Adana Demirspor Başkanı, ben Montella'yla diyalog kuruyorum diyor. Okan Hoca'yla diyalog kuracaksınız. Kusura bakmayın. Yan tarafta diyalog kuracaksınız. Bu takım bu şekilde çıkmaz ya. Mertens Mata aynı anda oynamaz. Mertens forvetti Adana Demirspor'da, Mata o bölgeyi yönetti. Ben oyun içerisine baktım, Mertens orta sahaya geliyor, yavaş yavaş diyor. Bu değil abi. Bu değil. Sen işleyen kanadı, hızlı kanadı yok ettin. Ramazan'la Onur elini kolunu sallayarak Kazımcan'ın ayakları titriyordu çocuğun ya. Ayakları titriyordu. Bu maç rotasyon maçı yok. Dedim ki iki tane bay geçti Galatasaray. Bir milli takım arasını, bir de bu bay geçti.
Evet.
Ya şu maçı 15 gün evvel oynamadan bir maç yapsaydın ya. Bulsaydın bir maç.
Bulamamışlar rakip.
Avrupa'dan bir takım bulsaydın. Bir şey bulsaydın. Gidip bir takım maç yapsaydın ya. Önce orada görseydin bu taktiği.
Levent abi onda takım yönetim bulsun ya. Hoca mı arayacak takımı?
Ya kimse yani kim sorumlusu bulsun. Okan Hoca açıklayacaksa o bulacak. Bulamadı. Belki de isteseydi, açık konuşuyorum ben sana. Rica etseydi Eyüp'le hafta içi maç yapabilirlerdi. Yapabilirlerdi. Ne fark eder?
Ama bunu biraz da yönetim bulmak zorunda.
O da oynatmayan oyuncular. Ben sana söylüyorum, bu bir hata.
Levent.
Sen denemeden Kayserispor gibi gövdeli bir takıma karşı Trabzon maçında ne oynadığını, sezon başında nasıl oynadığını gördüğüm bir Trabzonspor'a karşı, Kayserispor'a karşı bu rotasyon yapılır mı ya? Yapılır mı? Sonra ceketini yere atıyorsun.
Ve kötü örnek oluyorsun. Bütün her yere bu görüntüler defalarca gündeme getiriliyor. Galatasaray hocalığı önce özgüven ister. Bir kulübede bir duruş ister. Bu saatten sonra tamamen oyuncular üzerinden yüklenemezsin. Belli ki bazı oyunculara tavır koyamıyorsun. Ya Jorge Jesus'un yaptığı tavrı var. Galatasaray'dan hiçbir oyuncu büyük değil. Adamlar geldiler gittiler. Mata oynamayacaksa, Mertens oynamayacaksa oturacak kulübede ya. Eğer kulübede oturmuyorlarsa o zaman gider evlerinde otururlar. Gider evlerinde otururlar ya. Hiç kimse Galatasaray'dan büyük. Büyük hocalık böyle olur. Bunları yapamayacaksan, aman o darılmasın, o küsmesin, onu kızmasın diye düşünüyorsan hocalık olmaz. Çok net söylüyorum. Galatasaray'ın Adana Demirspor, Trabzon maçlarına bak. Sol tarafta Van Aanholt'u birdenbire kestin ya. Van Aanholt'u birdenbire kestin. Tamam.
Kesilmeyecek bir performans mı sergiledi?
Yani hayır.
Evet.
Onun önüne koydun. Dubois gibi adamı niye oynatmadın? Dubois senin transferin ya. O zaman sağ bek oynasın.
İşte o dur.
Sacha Boey de bak. Sacha Boey de bu maçta kötü oynadı. Yerini kaybetti. Pozisyonlarını kaybetti. Çok top kaptırdı. Yanlış paslar verdi. Sacha Boey'li.
Galatasaray dün 166 top kaybı yaptı Levent abi.
Evet. Sacha Boey'un ne sorunu var? Sacha Boey'un menajeri senin yönetiminle anlaşmıyor. Senin önüne güçlükler koyuyor. Paraları yüksek istiyor, şu istiyor, bu istiyor. O zaman Dubois oynar ya. Dubois oynatırsın. Van Aanholt'u götürmüyorsun Kayseri'ye. Bildiğim kadarıyla. Ya niye götürmüyorsun? Niye götürmüyorsun? Sen sezon başında bu başarıları elde ederken Dubois'ı sol bek oynatmamışsın. Van Aanholt oynuyordu. Sol bek, sağ bek Sacha Boey oynatıyorsun. Nelson, Abdülkerim arka tarafta bakıyorsun şey var Muslera. Önde Lucas Tek, önde Oliveira. Sonra Mitsu'yu aldın oyuna. Oliveira. Mertens önlerinde Yunus, Kerem, santrfor bulamıyorsun. Ya Gomis oynuyor, ya Seferovic, ya Icardi. Icardi bu haliyle oynamaz ki ya. Icardi bu haliyle oynamaz. Icardi'nin aklı burada değil. Bedenen sahada, akılda değil. Sen bunu anlayamıyorsun. Yani bu adamın psikolojik işi var ya. Ailevi sorunları var.
Abi öyle diyorsun da Levent abi sonuçta Erden Timur da transferleri yaptım getirdim oynat diyor yani. Şimdi başkan oynat diyor. Bilmiyorum tabii bu arada yani bir tarafta başkan var, bir tarafta Sportif AŞ başkan.
Seferovic'i de Erden Bey getirdi.
Peki tam o da oynamıyor.
Tam Seferovic'in ama büyük ihtimalle zaten o maç sayısını tutturamayıp devre arasında yolların ayrılması gündemde.
Icardi'yi de getirdi.
Belki de oynatılmama nedeni bu.
Tamam. Tamam bir şey sana söyleyeyim. O zaman niye aldın bu paraları verdin?
Niye aldılar canım o zaman?
Doğru söylüyor Murat.
Yani 2 milyon eurodan fazla bir ücreti var, evet.
Niye aldın? Adamı sezon başı öncesi hazırlık maçlarında Seferovic'i yere göğe sığdıramadık.
Müthiş oynuyordu. Yalan mı izlediğimiz maçlara bak.
Şimdi buradaki en temel sorunlardan
Tamam, hazırlık maçlarında çok iyi oynuyordu da ligde şans bulduğunda çok iyi mi oynadı? Bu yok yere mi kesildi Seferovic?
Tamam, bir şey söylemiyorum. Gomis de oynuyordu. Gomis birdenbire Icardi bu sorunları aşmayan bir Icardi birdenbire geldi. Kayseri'nin 11'i oldu.
Icardi'de yönetimin bir ısrarı olmuş olamaz mı Levent abi?
Eğer bu ısrara rağmen inanmadığı halde oynatıyorsa o da hoca sorumluluğudur. Bunu kabul eder mi?
ya burada bir
Hadi gelsin Fenerbahçe Başkanı itiraz şey yapsın, ısrar etsin bakalım Jesus'u. Ne diyor Jorge Jesus? Oynatıyor mu? Asla bu kararları vermez. Valerien Ismael de vermez. Eleştirsen eleştirmezsin. Eğer öyle oynadıysa daha büyük skandal bu. Icardi burada oynuyorsa daha büyük skandal. Bakın bir şey söylüyorum. Yönetim olarak da Erdem Bey'de. Perde iş arkasından bu işi yönetiyorsanız yanlış. Çıkın, görünmez olmayın, konuşun. Galatasaray'ın haklarını çiğniyorlar. Bununla ilgili konuşun. Bir defa konuştunuz. Artı bu Galatasaray takımın rayına girmesi gerekiyorsa hocayla da oturun konuşun. Yani burası hiçbir futbolcunun babasının çiftliği değil. Hiç kimse hatırla bu Galatasaray takımında top oynayamaz. Hak ediyorsa oynar. Hak edilen oyuncuların önünü açın. Mertens Napoli'ye gitti, verdiği desteği demiş ki nedir onun adı? Ben burada şampiyonluğu kazanmak için geldim. Şampiyonluğu kazandıracak oyunu oynamıyorsun Mertens. Bizde görüntüleri var A-Spor'da. Bizim zamanımızda yönetmenlerimiz olursa o vuruşları bir gösterse, o vuruşların bir tanesini yapmadın ya. Trabzon'da karşı karşıya kaldığın pozisyona ölüsüyle gitsen bile gol yapman lazım. Kaleci atmaz Mertens klasındaki bir oyuncu o topu. Bir metreden direğe vurmaz. Ayak içiyle kapatır onu. Demek ki fiziksel bir problemi var. Demek ki bir takım eksikleri var Mertens'in. Kusura bakmasın ya. Buraya tatil yapmaya gelmedi Mertens buraya. 9 maç 0 gol 0 asist. Ne bahsediyorsunuz ya? Bir sürü gol atmış geçen sene Napoli. 9 gol 0 gol 0 asist ya. Oynayamıyorsa oynamayacak o zaman. Abi Oliveira'nın ne suçu var? Oliveira'nın ne suçu var? Oynamasın Mertens, kenardan seyretsin. Oliveira ile maçlar kazanıyordun. Sana gol attı Konya maçında. Ya pardon, 2 tane 3 tane topu direkten döndü frikikleri. Oynamıyorsa oynamasın.
abi bütün suçu Okan Buruk'a yıktın ya.
Ya ama onun hatası, takımı yapan o. Bunu değiştirir misin?
Takımı yapan o mu, bu transferleri yapan
Oyuncuların suçu yok mu?
Tamam da bu takım ilk bozduğu takım hem Adana'da hem Trabzon'da galibiyeti kaçırdı ya.
Erden Timur mu?
Rakiplerinden çok üstün oynadı. Galibiyeti kaçırdı. Demek ki bu takımın bir ihtiyacı var. Neye ihtiyacı var? En uçtaki golcüye ihtiyacı var. Sen bunu buraya monte et. O zaman Icardi gitmedi Adana'ya mesela. Belki Icardi olsa gol yapacaktı onu. Gomis'in yerinde olsaydı. Bunu söylemeye çalışıyorum.
Arjantin'e gitti o da.
E tamam, Arjantin'e gitti. Ailevi sorunu varsa çözsün gelsin. Burası ne su?
Çözememiş galiba sahada.
Burası aile mahkemesi değil abi Galatasaray Kulübü.
Öyle görünüyor.
Sen buradan para kazanıyorsun, burada oynuyorsun. Ha, oynamıyorum dersen git abi, bir hikaye çık demiş ki futbolu bırakmak istiyor. Bırak o zaman ya. Bırak başka biri gelsin buraya. Bırak. Yani Mertens, efendim Seferovic şu kadar maç oynarsa 3 yıl daha sözleşme uzattı.
Uzatılacakmış diye endişe varsa, bunun için oynatılmıyorsa kim zararı görüyor? Galatasaray görüyor. Açık konuşalım.